Evet sevgili arkadaşlar. Burası bizim belediye binamız. Şu an yanından yürüdüğümde bizim alışveriş merkezimiz. Benim belediyede bugün bir işim var. Onu götürüp geleceğim. Ondan sonra da günlük rutinimize devam edeceğiz. Şehrin genel panoraması ise şu şekilde. Almanların bu arada, bakın burası zebra geçidi. Önüne geliyoruz. Burada arabalar yol veriyor. Almanların çok fazla tarihi eseri kalmadığından dolayı savaş sonrası ufacık bile bir kalıntı bulsalar böyle hemen etrafını çevirip ortaya bir şeyler çıkarmaya çalışıyorlar. Tabii bunların hepsi karşıda gördüğünüz gibi savaş zamanında tarumar olmuş. Almanya'da savaştan sonra tarihi eser olarak görebileceğiniz yegane şeyler genellikle Heidelberg kentinde. Burada da işte ufak böyle yer altından iki tane kaya parçası çıktı mı üstüne kendileri şeyler yaparak geri inşa etmeye çalışıyorlar. Ama nafile tabii ki. Yıllar alıyor. 9 sene önce ben buraya geldiğimde bulmuşlardı. Daha hala bir şeye benzemedi. Bakarsanız şehrin panoraması da bu şekilde. Zaten ufak bir şehir. De işimizi hallettik. Bir belge vardı, onu teslim ettik. Arkadaşlar Almanya'da çöplerin ayrıştırıldığına dair hurafelere karşı da şöyle bir açıklamam var. Yani çöpler ayrıştırılıyor elden geldikçe. Mesela şu poşetin içine, sarı çöp poşetinin içine plastik, alüminyum, paket malzemeleri tarzı paket işte, karton da olabilir. Bunları koyup ayrıştırabiliyorsunuz. Ama ve lakin kendi bir kutu siyah çöpünüz var. Onun içine de isterseniz attığınızda kimse karıştırıp da aa sen buna başka çöp atmışsın deyip ceza yazdıkları falan da yok. Bunların hepsi hikaye. Diğer türlü cam falan. Tabii sizin çöp kutunuz ufaksa onun yetmesi için gerekli bir şey bu.